Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle bir dilim keki hızlıca yemeye çalışacağız. Evet ama elimiz arkada olacak. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın bu videoya. Evet, gel Elmas teyze, kameramanımız. Azıcık şöyle çekebilirsen. Rabia yavaş. Gel azıcık dik dur. Bir, iki, Üç.
Üç.
Sabah ağzım seni. Sessiz ol.
Eller arkaya.
Mis mis.
Mis.
İyi çek, iyi çek. Hadi kız bekliyorum. Şaka yaptım. Oha! Dur. Daha bitmedi. Ve kazanan. Ve tabakları. Ah. Ben.